Samsung Full HD 2299 TL, Ultra HD Smart LED TV 2899 TL, mekanik silindirik termosifon 629 TL, akıllı bileklik 179 TL farklı renk seçenekleriyle. Bulaşık makinesi 1549 TL, seramik tabanlı ütü 129 TL. Yağ analizli dijital banyo baskülü 69,95. Aprilla saç ve sakal düzeltme makinesi 55 TL. Portatif poşet mühürleyicisi 39,95. Türk kahvesi makinesi 199 TL. Singer dikiş makinesi 899 TL. Bayan Tights 19,95. Uzun kollu pijama takımı erkek 29,95. Dertsiz masa örtüsü farklı renk seçenekleriyle 19,95. Bay Bayan bornoz 44 TL 95 kuruş. İkili el havlusu 12,95. Banyo havlusu 14,95 TL'dir farklı renk seçenekleriyle. Tek kişilik nevresim takımı 74,95, çift kişilik nevresim takımı 99,95 farklı renk seçenekleriyle. Canlı çiçek şans bambusu 7,95 TL'dir. Bombeli dikdörtgen duvar saati 22,95. Takım çantası 19,95. Valiz çeşitleri: büyük boy valiz 99,95, orta boy valiz 89,95, kabin boy valiz 79,95 TL'dir. Fırın kabı çeşitleri 4,95 TL'dir. İkili çok amaçlı bıçak 4,95, iki katlı çok amaçlı kutu 5,95 TL'dir. Tren saklama kabı üçlü 9,95, ölçülü narenciye sıkacağı 9,95 TL'dir. 18 parça yemek takımı Güral porselenden 199,95 TL'dir. Mutfak gereçleri 29,95 TL. Çift renk kupa, çift renk kase her birinin tanesi 6,95. Üçlü servis seti 19,95. Kapaklı cam kavanoz 1000 cc 2,5, kapaklı cam kavanoz 660 cc 1,95, kavanoz kapağı 30 kuruştur. Göz farı 17,95, likit mat ruj çeşitleri 9,95, mat kalem ruj çeşitleri 13,95, Emily göz dudak kalem çeşitleri 3,75.
Bioplas şampuan 16.90. Hijyenik jel hediye. Cif krem temizleyici ve Ultra Domestos çamaşır suyu 19.95 TL. 120'li Fairy hepsi bir arada bulaşık makinesi kapsülü 99.95. Ahşap çiçeklik 89.95 TL. Trend sandalye 59.95. Ahşap çubuklu ayakkabılık 34.95. Ayakkabı saklama kutusu 4.95. Bay ayakkabı saklama kutusu 5.95. Un eleği 9.95. Hamur leğeni 6.95. Süzgeç un eleği 3 TL 50 kuruş. Mermer desenli yer sofrası 49.95. Mermer desenli katlanabilir masa 79.95. 4 kapaklı bölmeli mutfak dolabı 179 TL 95 kuruş.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün siz